Evet, e, ben Ozan Dağlı, e, bin dokuz yüz seksen üç yılında Dağlı Trading Limited'i e, kurdum. Üniversiteden e, döndükten e, sonra. Kurma amacım o dönemde e, buraya e, bir, bir takım ürünleri ithal edip bunları kendi kurduğumuz e, dağıtım ağıyla müşterilere ulaştırmaktı. Bu, bu yıl otuzuncu yılını e, geride bıraktık. E, Dağlı Trading e, kuruluşundan bu yana otuz yıl e, geçti. E, bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar olan e, süreçte bir takım e, gıda ürünleri ve temizlik ürünleri e, ithalatı yaparak piyasamıza e, sağlıyorduk, dağıtıyorduk. E, bin dokuz yüz doksan altıda e, Harika Deterjan Fabrikası, devlete ait Sanayi, e, Kıbrıs Türk Sanayi e, Holding işletmelerine bağlı Harika Fabrikası'nın e, Devlet tarafından e, ihaleye çıkarılması neticesinde bu ihaleye katıldık ve e, ihale de bize kaldı. O, o şekilde deterjan üretimine başladık. Bu konuyla olan ilgimiz e, deterjan konusuna duyduğum ilgi ve markalı ürünlerin pazarlamasına e, yine e, duyduğum ilgiden e, kaynaklanıyor. E, bin dokuz yüz doksan altıda aldığımızda e, deterjan fabrikasını ilk etapta e, kendi markalarımızı oluşturma yolunu seçtik. E, Üretim koşullarını revize ettik e, ve e, üretime başladık. O, ulaş, o günlerde oluşturduğumuz markalar e, Pax e, sert zemin temizliğinde, Dax e, çamaşır deterjanlarında, e, Sof çamaşır yumuşatıcısında, yine Dropi e, çamaşır suları, yoğun çamaşır suları, e, tuvalet temizleyiciler e, ve dezenfektanlar olarak e, konuşabiliriz. Kişisel bakım ürünlerinde ise Clean e, sıvı sabunlar, Estiv şaver jel ve şampuanlar olarak e, markalarımızı e, oluşturduk. Şu an şirketimizde seksen e, civarında personel çalışmaktadır. E, bu da ayrıca ekonomiye yaptığımız ayrı bir katkıdır. Bu arada Sanayi Odası'nın başlatmış e, olduğu yerli ürünler logosu da e, yerli ürünlerin farklılaştırılması konusunda raflarda e, bence önemli bir e, konudur. E, bu aynı zamanda üreticimizin de e, ürettiği ürünlere daha dikkat göstermesi, önem göstermesi, hassasiyet göstermesini de beraberinde getirecektir. Biz üretim esnasında şuna dikkat ettik bugüne kadar. Kıbrıs'ın gerçeklerine göre ürünlerimizi üretip halkın, tüketicinin beğenisine sunmaya. Bu bağlamda ilk etapta Kıbrıs'ın mevcut yörelerdeki sularını tahlil ettik. Formüllerimizin bu yüksek derecede sertliği bulunan sulara göre performansı nasıl artabilir? Nasıl malzeme kullansak daha iyi netice verir? Hep bunları dikkate alarak Kıbrıs'ın sert su, suyuna pozitif etki yapacak ürünler üretmeye gayret gösterdik. Bu birinci konumuzdu. İkinci konumuz da bizim çalıştığımız sektör oldukça yüksek rekabetin olduğu bir sektör. Rakip ürünlere göre hem sulardan kaynaklanan dezavantajı nasıl avantaja çeviririz? İkinci de ürün farklılaştırması oluşturarak bunları Tüketicinin beğenisini nasıl sunarız? Biz şu ana kadar tüketicimizden gördüğümüz destek doğru yolda olduğumuzu gösterir diye düşünüyorum. Bundan sonraki periyotta da bunu daha ileri boyuta taşıyacağız. Bu beğeniyi daha da ileri, daha yeni ürünler geliştirerek veya mevcut ürünlerimizi de geliştirerek. Çünkü her geçen gün bir takım ihtiyaçlar, yeni ihtiyaçlar oluşuyor. Tüketici beklentileri farklı boyutlara gidiyor. Bizim bu farklılaşan beklentilere süratle cevap vermemiz gerekir. Bu, bu bağlamda da e, kim, fabrikada bulunan iki tane kimya mühendisi arkadaşım e, sürekli bir çalışma e, içerisindedir. E, bir de tabii bu arada dünyayı da takip ediyoruz. E, zaten orada neler gelebilir önümüze, önümüzdeki yıllarda, günlerde gözlemleyebiliyoruz. E, bunun da neticesinde sürekli olarak ürünlerimizi geliştirmeye e, gayret gösteriyoruz. E, şu anda fabrikamızda üretilen ürünlerin e, hemen hemen tümünün e, ham maddesi e, bitkisel e, ürünlerden edil, elde edilen malzemelerdir. E, bu ürünler bitkisel olmasındaki en büyük neden doğada parçalanabilirlik e, noktasında e, problemsiz e, oluşudur. Petrol türevi e, kullanılan, daha önceden kullanılan kimyasalların tümünü e, üretim ham madde paletimizden çıkarmış e, bulunuyoruz. Ürettiğimiz tüm ürün, ürünlerin doğada parçalanabilir olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi bu geliştirme nedir? Ee, ona da bakmak gerekiyor. Ee, işte bir yüzey temizlik alırsınız. Ee, bizim markamız Pax. Belki e, şunu görürsünüz. E, renkli şişede bir e, su gibi gözüküyor. E, ama e, bu ürünler de rakiplere göre farklılaşıyor. E, bir kere iz bırakmaması mermerin üstünde Pax'ın önemli bir farklılaşma süreci. E, içerisinde antistatik e, etki yaratan bir malzemenin olması daha e, sürülen e, yüzeyin daha geç toz tutmasını beraberinde getiriyor.
Bu en basit iki tane. Bir de hızlı kuruması bir başka özellik. Bunun gibi çok daha özellik sayabiliriz. Ha, yine e, D A X sıvımatik deterjanla e, yine e, bizim sulara göre formüle ettiğimiz e, bir ürün. E, bu da leke çıkarma özelliğini artırırken e, çamaşıra zarar vermiyor. E, bu da başka bir e, özellik. İşte renkli çamaşırda renk, renklerini koruyor. Ee, uzun vadede ilk günkü gibi renklerin parlak kalmasını sağlıyor. Beyaz ürünlerde daha iyi bir netice vermesini sağlıyor. Bir takım özellikler kattığımız ürünler. Yine soft, yumuşatıcı, bu bağlamda yumuşatma görevi normalde yapıyor. Ama içerisinde katkı koyduğumuz diğer malzemelerden bu yumuşatma fonksiyonunu daha da ileri boyuta götürüp daha bir yumuşatma işleminin gerçekleşmesi, gerçekleşmesine sebebiyet veriyor veya yol açıyor. Bu da bizim bizim açım, bizim ürünlerimizin tercih edilmesindeki en büyük nedenlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdi buradaki sanayinin en büyük e, problemi e, tanıtım problemidir benim görebildiğim kadarıyla. Bir de dışa kapalılık var. Yani e, şu, bu şu demektir. E, ihracatta e, ihracat kapılarının e, nispeten e, zor olması, e, açık olmaması. E, bunun ana sebebi de biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmamış olmasından e, kaynaklanıyor. E, yarat, yaratılan zorluklardan dolayı e, büyük ölçüde e, ihracatta zorluk yaşıyoruz. Şimdi bu zorluk nedir ihracatta? Ee, örneğin şöyle bir şey bahsedebilirim. Türkiye'nin yaptığı e, gerek Avrupa Birliği'nden gerekse üçüncü dünya ülkeleriyle ikili anlaşmalar vardır. Ve bu ikili anlaşmalarda da e, ürünleri karşılıklı olarak sıfır gümrük, e, sıfır fon e, bu ülkelere gidip gelebiliyor. E, bizim maalesef bu aynı şekilde Güney Kıbrıs için de e, bu geçerli. Onların yine Avrupa Birliği üzerinden yaptığı, zaten kendi aralarında bir serbest dolaşım var. Ayrıca Avrupa Birliği'nin üçüncü ülkelerle yaptığı ikili e, anlaşmalar sonucunda e, çok düşük gümrük ödeyerek e, veya sıfıra, sıfır gümrük sıfır fon ödeyerek e, bu ülkelere kendi ürünlerini satabiliyorlar. Şimdi bizim bu, bu pozisyonumuz maalesef yok. Yani biz e, gönderebilsek bile bu ülkelere normal gümrük tarifesinden e, bu mallar gidiyor, gidebilir. Bu da bizim e, rekabetçi olmamamızı beraberinde getiriyor. E, dolayısıyla yani bu anlamda e, Kıbrıs'ta e, varılacak bir e, çözüm e, Kıbrıs Türk sanayisine olumlu bir katkı yapacaktır diye e, düşün, düşünüyorum. Şu anda e, Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin çok ciddi katkıları var. Tesislere, tesislere ilave makine ve yenilenmesi konusunda üretime yönelik çok ciddi katkıları var. Bu bir, bir noktada bizi ileriye dönük faaliyetlerimizin önünü açacak bir yaklaşımdır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nde bu anlamda teşekkür etmek gerekiyor. Birçok tesise ciddi katkıları var. Makine alımında özellikle. Bu mevcut sanayi işletmelerimizi, üretimini daha da rekabet edebilir düzeye getirecek diye düşünüyorum.